Efendim şimdi de sıradaki konuğum girişimci ve yazar Esra Yıldırım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun sizler.
Sağ olun, ben de çok iyiyim. Şöyle birazcık yaptığınız işlerden konuşalım mı?
Tabii ki.
Neler yapıyorsunuz?
Memnuniyetle. Anadolu'da geleneksel yöntemlerle üretilen ürünlerin satışını yapıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda ihracatını ve toplu satışlarımız da var. Perakende satış mağazalarımız da var.
Hı hı.
Ürün gruplarımız ölmeye yüz tutmuş el emekleri, el dokuma tezgahlarında dokunan ipek şallar, peştemaller, giyim grubu. Bunun yanında kara tezgahlarda dokunan havlular, el yapımı deri ayakkabılar, çarıklar.
Çok güzel.
Yani Anadolu'daki artık böyle son ustalarımızın, son üreticilerimizin ürettiği ürünleri Türkiye'de ve dünyada tanıtıp satmaya çalışıyoruz.
El emeği aslında hani görünmeyen, bizim böyle tezgahta görüp beğendiğimiz ama o aşamaya gelene kadar hangi aşamalardan geçtiğini unuttuğumuz ürünler bunlar, değil mi?
Tamamı el emeği, evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Hepsi ilmek ilmek emek hikayesi ürünlerin tamamı. Ve en önemli özellikleri ham maddelerinin tamamının doğal ürünler oluşu.
Çok güzel.
Pamuğun tarladan çıktığı ilk haliyle dokunan ürünler.
Hı hı.
Bunun yanında ipek böceği ipeği ya da koza ipeğinden dokunan ürünler, bambudan dokunan ürünler gibi ürünlerin tamamı %100 doğal ham maddeleri.
Hı hı.
Birçoğu da zaten organik sertifikalı ürünlerimiz.
Bir de sizinle ilgili bir şey okudum. Kadınlara ve kız çocuklarına yönelik çok kutsal projeleriniz var.
Hı hı. Evet.
O projeleri de yeri gelmişken anlatın bence bize.
Tabii ki memnuniyetle. Bu ürün gruplarımızdan tedarikçilerimizin tamamı dediğim gibi Anadolu emekçileri, bunun dışında istismar mağduru kız çocukları, korunmaya muhtaç kadınlar ve engelli kardeşlerimiz.
Hı hı. Hı hı.
Biz ürünleri gruplarken, tasarımlarını yaparken örnek veriyorum bir ipek dokuma şal, onun yanında da bir kız çocuğumuzun üretmiş olduğu küpeler ya da keçe sabunlar gibi ürünleri meç ediyoruz.
Hı hı.
Bunları kutuluyoruz ve bunların satışını gerçekleştiriyoruz. Toplu satışlarımızda kurumsal firmalarımıza bunları özellikle belirtiyoruz. Bu gruptan ürün alırsanız istismar mağduru kız çocuklarımızı destekleyeceksiniz. İşte el yapımı deri çantalar yapan bir engelli arkadaşımız var.
Hı hı.
Bu gruptan ürün alırsanız engelli arkadaşlarımızı destekleyeceksiniz şeklinde belirtiyoruz. Tek tek giderek insanlara yaptığımız projelerden bahsediyoruz kurumsal firmalara.
Hı hı.
Onların satışını yaparak bu gruptaki tedarikçilerimizin tamamını desteklemiş oluyoruz.
Aslında birçok kadının hayatına dokunuyorsunuz.
Kesinlikle amacımız da o zaten, kadınların hayatına dokunmak.
Böyle var mı karşılaştığınız ilginç hikayeler? Mutlaka vardır ama aklınıza gelen var mı bir tane çok etkilendim, şunu yaşadık dediğiniz bir hikayeniz?
Evet, çok fazla etkileyen bir konu. İstismar mağdur kız çocuklarımızı bir tesisimiz var bizim.
Hı hı.
O tesise davet ettik.
Onlar projelerimizi biliyorlar zaten, onlar için yapılanları biliyorlar. Gözyaşları içerisinde bir sevgi çemberi oluşturdular.
Hı hı.
İşte biz de burada çalışmak istiyoruz ve biz burada sevgiyi gördük dediler. Bu çok önemli.
Ah ne güzel.
Zaten ana amacımız gerçekten o sevgiyi hissettirebilmek.
Çok önemli.
Çünkü sevgiyle tanışan insanların hata yapma oranı çok düşük.
Hı hı.
Ama maalesef sevgisiz yetişen nesiller hataya çok daha elverişli. Bu kız çocuklarımız ve kadınlarımızın da hem mağduriyetleri var ama bunun yanında sevgiyle de tanışamamış insanlar. Biz onlarla sevgiyle de tanıştırmış oluyoruz bu vesileyle. Onların o ortamda bunu görüp hissetmiş olmaları ve kendi ağızlarıyla dile getirmeleri beni çok etkilemişti.
Bu aslında başardığınızın da göstergesi.
Kesinlikle öyle.
Yani bu konuya özel bir hassasiyetiniz var mı? Hani neden ve kadın ve kız çocukları üzerine projeler?
Evet, benim hayat vizyonum tamamen kadınlar ve kız çocukları diyebilirim. Çünkü nesilleri yetiştiren kadınlar ve kız çocukları maalesef bugünün tacizcileri, hırsızları, birçok suç işleyenlerinin tamamı aslında doğduklarında hiçbiri suçlu değildi.
Hı hı.
Tanrı'nın bize ruhundan üflediği günden bu yana aslında özleri tertemizdi.
Hı hı.
Fakat yetiştirilme tarzları, ilgisizlik, ailenin kendi sıkıntılarından ve problemlerinden çocuklarına sevgi verememeleri gibi pek çok nedenden dolayı suça teşvik edilen nesiller yetiştirildi.
Maalesef.
Bizim amacımız bu nesillere dokunmak. Bu nesillere dokunmak için ilk önce annelerine dokunmak gerekiyor. Projelerimizin içinde zaten özellikle bayanların istihdam edildiği iş yerlerimiz var. Burada biz hem projelerimizi anlatıyoruz. Hem bu henüz gerçekleşmedi ama fizibilitesi yapılmış olan çalışmamız. Bayanların barınma ihtiyacını karşılayacağı 1+1 daireler, bunun yanında kreşler, çocuklarıyla ilgili her türlü imkanları sağlayabileceği yerler ve atölyelerimiz bulunacak.
Hı hı. A, çok güzel.
Burada amacımız anneleri rehabilite ederken aynı zamanda çocuklarına da tohum saçmak. İyilik tohumlarını küçükten itibaren saçmak istiyoruz. Hem anneler sevgi dolu bir nesil yetiştirebilecek hem de onların çocuklarına dokunarak o sıkıntılı, problemli, maalesef işte şiddete maruz kalmış ailelerde yetişmiş çocuklara da dokunabileceğiz.
Hı hı.
Yaşam koçları ve sanat atölyeleri eşliğinde onların rehabilitasyonunu da sağlamış olacağız ve pek çok kişiye, pek çok insana bu yolda dokunmuş olacağız.
Bu da çok önemli. Gerçekten bir kadının psikolojisi iyi ise yetiştirdiği çocuk da iyi oluyor çünkü.
Kesinlikle. Evet.
Boynunuzdaki fular el emeği midir?
Evet, bu bizim el dokuma tezgahlarımızda dokunan ipek şallardan bir tanesi.
Hı hı.
Her sırası dokuma tezgahında bir hareketle oluyor. Bütün bedenin çalıştığı bir hareketle dokunuyor.
Tam bir el emeği aslında.
Evet, kesinlikle.
Çok yakışmış size de, öyle ilgimi çekti size anlatırken.
Çok teşekkür ederim.
Peki aslında Türkiye'de bir kadın girişimcisiniz.
Sağ olun. Evet.
Türkiye'de kadın girişimci olmanın avantajlarını ama dezavantajlarını da konuşalım. Yani hep aslında kötü taraflarını evet konuşuyoruz.
Hı hı.
Avantajlarından da bahsedelim, dezavantajlarını da konuşalım ki şu anda özellikle bizi izleyen Bir girişim ruhuyla hareket etme isteği olan, içinde gerçekten bir girişimci ruhu olan kadınlarımız varsa ve nereden başlayacağını bilemiyorlarsa hem karşılaşacakları güçlükleri de görsünler ama iyi taraflarını da konuşsun.
Hı hı. Tabii ki. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Hayallerinin peşinden koşmaya devam etsinler ya da hayallerinin peşine düşmekle başlasınlar işi diyebilirim. Bu yolda hayal ederek başladığımız her şey zamanla gerçekleşiyor. Ben buna çok inanıyorum çünkü bugüne kadar yaşadığım, deneyimlediğim her şey dünün hayallerinden gerçekleşti. Kadın girişimci olarak da çok güzel anılar biriktiriyoruz. Aslında biz Anadolu'nun her yerini karış karış geziyoruz.
Ne güzel.
Oradaki işte amcalarla, teyzelerle çok ciddi anılar biriktiriyoruz.
Hı hı.
Çok ciddi saygınlıkla karşılandığımız ve emeğimizin karşılığını aldığımız birçok nokta oluyor. İşte devlet destekleriyle de birçok noktada bize yardımcı olunabiliyor. Ama tabii bunun yanı sıra maalesef Türkiye'de ve dünyada kadın olmanın zorluklarıyla da karşılaşıyoruz. Kadını güçsüz görüp emek hırsızlığı yapmaya çalışanlar çok fazla oluyor. Ama kutsal projelerimizin bize verdiği güçle biz her gün yola neden çıktığımızı hatırlayarak daha güçlü adımlarla ilerlediğimiz zaman bizi eğebilecek ya da işte yolumuzdan döndürebilecek hiçbir güç kalmıyor.
Şimdi az önce dediniz ki hayal kursunlar ve vazgeçmesinler.
Evet.
Aslında neden vazgeçiyor insanlar? Ayakları bir taşa takılıp düştüklerinde.
Kesinlikle.
Ne önerirsin? Yani öyle bir anın oldu mu? Sonuçta başarısızlık hepimizin hayatında var. Mutlaka olmuştur. Mutlaka tökezlediğin, artık olmuyor, bırakayım dediğin yerde seni o hem kaldıran gücü konuşalım hem de o zorluk aşamasında neden vazgeçmemeleri gerektiğini, nerede vazgeçmemeleri gerektiğini de konuşalım.
Evet. Birçok sıkıntı yaşadım. İlk önce bundan bahsedeyim. Hem ticari anlamda hem sağlık açısından bir takım sıkıntılar yaşadım bu süreçte.
Hı hı.
Özellikle sağlık açısından sıkıntılar yaşadığım dönemde işlerimle ilgilenemediğim zamanlar oldu. Üst üste her gün her gün problem yaşadığım günler oldu. Ve bir tarafım artık vazgeç, kendin böyle rahat yaşamına devam et derken diğer tarafım her gün yola neden çıktığımı bana hatırlattı. Ve o kız çocuklarımızın, kadınlarımızın ve kendim de bir kadın olarak yaşadıklarımın hepsinin toplamıyla güç bularak tekrar devam edebildim.
O zaman hiçbir zaman o yola çıktıkları amacı unutmasınlar.
Kesinlikle o yola çıkılan amacın unutulmaması gerekiyor ve hayal edilen her şeyin bir gün gerçek olacağının sözünü vereni unutmamak gerekiyor.
Evet, o da çok önemli.
Çünkü yaratıcı bize diyor ki biz dileyenin dilediğini veririz, dileyene dilediğini veririz.
Yeter ki istemeyi bil.
Yeter ki istemeyi bilelim. Gerisinde bir şekilde yollar açılıyor. Muhakkak başarıya giden yolda bir takım zorluklar oluyor. Ama o zorlukları aştıkça zaten her şey çok daha güzelleşiyor.
Şimdi sizde hissettiğim ne biliyor musunuz? Böyle bir kapalı kutusunuz sanki. Çok şey var. Ama böyle zorla zorla hani parça parça gıdım gıdım alıyorum sizden.
Evet.
Bir kitap yazmışsınız.
Evet.
Biz o kitapta sizin içinizi döktüğünüz bir kitabı bulabilecek miyiz? Ne anlattınız kitapta? İçeriği nedir merak ettim. İnşallah anılarınızı falan anlatmışsınızdır. Çünkü aslında merak ediyorum.
Hı hı.
Yani bir kapalı kutu var. Duygusal da bir kimliğiniz var.
Evet, çok.
Ne anlattınız o kitapta? Onu açıklayın bence bize bir.
Peki, kitabımın ismi Tanrı'nın Düşü.
Hı hı.
Öncelikle şunu söyleyebilirim. Bedenimi tamamen yok ederek bana gelen bütün her şeyi parmaklarım klavyeye yazdı. Böyle bir kitap. Özünde, hepimizin özünde olan yine aynı cümleyle devam edeceğim. Tanrı bize ruhundan üfledi ve hepimizin ruhunda tertemiz bir Tanrı özü var. Ama onunla tanışamıyoruz maalesef. İşte gelenekler, kültürler, inanç sistemleri, hayatın zorlukları bizi bir takım bunları düşünmemeye iten sebeplerden dolayı özümüzle tanışamıyoruz.
Hı hı.
Kitapta tamamen o özle tanışmayı anlattım. Kitap son diye başlıyor, başlangıç diye de bitiyor. Kitabı bitiren herkesin hayatının yeni bir başlangıç noktası olacağına inanıyorum ciddi anlamda.
Hı hı.
Çünkü özümüzle tanıştıktan sonra, Tanrı özümüzle tanıştıktan sonra hayatta hiçbir şey bizi üzemiyor ve yıkamıyor.
Siz ne zaman tanıştınız? Sizin için o başlangıç noktası neresi oldu? Son dediğiniz yerde bence bir bitiş yaşamışsınız. Bana öyle geldi, öyle hissediyorum şu anda.
Evet. Evet. Ben yaklaşık bir yıl önce yaşadım bu başlangıcı ve o başlangıcı yaşadıktan sonra tabii ki pek çok zorluklar karşıma çıktı.
Hı hı.
Ama özümle tanışmış olduğum için gerçekten çok mutluyum ve en önemlisini söyleyeceğim. Kendimi çok seviyorum.
Bu çok önemli.
Evet.
Kendinizi seviyor olmanız çok güzel ama yine bak, yine gıdım gıdım alıyorum <laughs> efendim. Yine gıdım gıdım. Ne oldu? Yani bunu tabii ki söylemek istemeyebilirsiniz ama ben de merak ediyorum. İzleyicilerimiz de şu anda merak ediyorlardır.
Evet.
Belki şu anda bunu da şu yüzden aslında sormak istiyorum. Belki kızanlar da olacaktır <laughs> niye yaşıyorsun diye ama şu anda belki sizinle benzer durumları yaşayan kişiler olabilir. Ya da artık hayatım burada bitti. Bence buradan sonrası hiç olmayacak. Ya da hayatta belki birini kaybetti ve dedi ki ben artık bundan sonrası eskisi gibi olmayacak diyenler bizi izliyorlarsa bir umut ışığı olabiliriz.
Kesinlikle. O zaman şöyle açıklayayım samimiyetle. Çok ciddi sıkıntılı bir süreç geçirdim.
Hı hı.
Hem sağlık açıdan hem ekonomik açıdan çok ciddi sıkıntılı bir süreçti. Ve evimde koltuğumda otururken Tanrım bana dokun diye yalvardığım günler oldu. Ve ben sadece seni tanıyıp hakikatini görmek istiyorum, seni hakkıyla tanımak istiyorum diye yalvarışlarım oldu.
Bu belki pek çok kulağa garip gelebilir. Tanrı'nın bir insana dokunması, bir insana sarılması. Ama bu dileyişten ve bu yakarıştan sonra hayatımda çok ciddi değişiklikler oldu. Ve aslında onun özünün sevgi olduğunu kavradım. Tabii karşıma çıkan insanlar ve olaylarla bunu kavradım. Bu kavrayıştan sonra hayatımdaki her şey değişti.
Peki o kitabı yazarken ne istedin? İzleyicilerimizden mesela ya da işte senin kitabı alıp okuyucun olacak kişilerden bunu okuduklarında, ellerine aldıklarında ve kitabı bitirdiklerinde nasıl hissetmelerini ya da nasıl bir oradan çıkarım yapmalarını bekliyorsun?
Öncelikle şunu söyleyebilirim. Kitap böyle bir kere ben okudum, kenara bırakayım bir kitap değil. Tek cümlesi bile aylarca düşünülebilecek bir kitap. Ve tek cümlesini hayat edinebilenin hayatını kurtulabileceği bir kitap. Bunu net söyleyebilirim. Bir başucu kitabı.
Hı hı.
Bu manada derin düşünce halinde okunduğunda yaşanmışlığı her ne olursa olsun, bunu çok iddialı söylüyorum, hayat edinildiğinde hayatını %100 değiştirebilir.
Aslında sen orada kendi hayat felsefeni mi açıkladın? Ya da kişilerin hayattan nasıl motive olmaları gerektiğini ben çözdüm artık. Çünkü bazen öyle çözüm noktalarımız vardır ya, deriz ki aslında bu işin formülü ve sırrı bu.
Evet.
Ben bunu çözdüm. Mesela çok basit gibi görünse de doğru dua etmek, ben hep söylerim. Ya doğru dua o kadar önemlidir ki bazen hayırlısını istersin. Aslında o hayırlısı sana gelmiştir ama senin istediğin gibi değildir. Onu da tarif ederek hayırlısını iste.
Evet.
Onun gibi mi? Sen o sırları mı çözdün?
Kitabın bir kısmında da şimdi sıkça zikrettiniz, sırlar çözüldü, sırlar ortaya döküldü diye bir kısım var.
Öyle mi?
Evet.
Hissettim galiba. <laughs> Kitabı da görmedim vallahi.
<laughs> Olabilir.
<laughs>
Kitapta tamamen Allahça anlatılıyor. Onun olduğu yerde de her şeyin imkansız diye bir kavramın olmadığını anlatıyoruz. Bu cümle zannediyorum her şeyi özetleyecektir.
Özetliyor.
Çünkü onun için her şey mümkün. İmkansız sadece bizler için var. O imkansız kavramı tamamen orada yıkılıyor.
Hı hı.
Ama ona ulaşabilmek için, kemale erebilmek için, el insan olabilmek için, Adem olabilmek için yürünmesi gereken bir yol var. Çünkü o Tanrı özümüz Adem tarafımızda bizim. Bir de şeytan yönümüz var.
Hı hı.
O şeytan yönümüzü tamamen aşabilmenin bütün sırları anlatılıyor. Ve sünnetullah dediğimiz Allah'ın işleyişi, Allah'ın yaşam tarzı, Allah'ın hayat tarzı orada anlatıldığı için biz onu hayat edindiğimizde zaten ayetle sabittir. Onun boyasıyla boyanın, onun ipine tutunun, hakikatlerini yerine getirmiş oluyoruz.
Çok güzeldi seni tanımak. Çok derin bir kişiliğin var. Çok zor konuşturdum seni.
Teşekkür ediyorum. <laughs>
Ama gerçekten çok duygusal bir tarafın var yani.